Merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox oyununda New Challenge oyunundayız arkadaşlar. New Challenge mıydı neydi? Yani bir, bir tür challenge oyunundayız yani Survivor'a benzer bir oyundayız arkadaşlar. İsterseniz de hemen başlayalım. Şu an gördüğünüz gibi yükleniyor ve konuşuyor. Hello, I am Bert. Dipus and welcome to the game. Hani tanışıyoruz, merhaba falan diyor arkadaşlar. Şöyle sesini tam açmayalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Eğer bu video arkadaşlar artık yirmi like geçerse arkadaşlar böyle challenge'ların devamı gelecektir arkadaşlar. Roblox'ta oyunun challenge'ları gelecektir arkadaşlar. Da şunu hızlandıramıyor muyuz? Devamı gelecektir arkadaşlar. Yani yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, şu, e, abi şu videoyu çek falan diye. E, şu an benim bir, bir kişi bana arkadaşlık isteği göndermişti arkadaşlar. E, o, ben onu kabul ettim de şu an oyunda değildi arkadaşlar. Yani onunla birlikte çekmeyi isterdim aslında. Bir bakalım. Hadi başlayalım ya. Hadi abi ya. Başlıyoruz arkadaşlar sanırım. Tabii sanırım. Hadi başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Aynen öyle. Speed skating. Oha. Ben buradayım. Hadi başlayalım. İçe diyor. Go. Hadi hemen yapalım da şu an ne yapacağımızı ben tamam. Sanırım bunları değmeden mi yapacağız? Ben bir şey anlamadım bu oyunda. Dur beyler, videodayım yazayım mı? Videodayım. Yazdım. Yazdım arkadaşlar. Ben bunu tam anlamadım da ben şu an oynuyorum. Kafama göre. Yani sanırım değmemeye çalışacağız. İnşallah ben düşmem yani ilkten ben elenmek istemem. Konu ben elenmek istemem. İstemem diyorum da diyorum yani. Şu mavili dersek belki bir şey olmuyordur. Neyse ben yine değmemeye çalışacağım, korkuyorum. Allah. Ha şunun arasından mı geçmeye çalışacağız? Değdik değdik değdik. Uf çok değdim. Oo.
Bayağı zor oyun yani. Bitti mi bir şey diyor. Şu an okuyamıyorum bile. Beyler videodayım diye başka yok. Sanırım Türk yok burada. Neyse arkadaşlar, bakalım kim kaybetti. Göreceğiz yani en son uçurumdan atıldığımızda. Gördüğünüz gibi ben de kıyafetimi değiştirdim. O sıkıcı kıyafetten kurtuldum. Ha, ben şuradayım bak. Şurada ismim belirlenmiyor şu an. Sıkıntı nominate dört players for elimination. dört players. Kerim'e abone olun yazmış biri. Abi benim yerime diyor ya. Vallahi çok teşekkür ederim eğer benim abone yani eğer benim yani takipçimse çok teşekkür ederim. Beni destekle, desteklediği için ya konuşamıyorum ya. Konuşamıyorum. Kim elendi? My Christmas diye birisi mi elendi? Yani ben elenmedim. Ben elenmedim. Arkadaşlar şu anlık şu anlık çok güzel. Ya yanımızdan ayrılıyor ya. Neyse. Birimiz gitti. Yani şu anlık birimiz gitti arkadaşlar. Emülatör diyordu değil mi? Emülatör gitmedi yani. Şu an yeni bir oyuna. Go. Oyun ne? Anlamadım ben yani oyunu. Ben oyunu anlamadım. Ben oyunu anlamadım vallahi arkadaşlar. Ben e, ben Evet arkadaşlar, bir sorun oluştu yanlışlıkla. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Burada ben yani kısacası ne yapacağımı ben anlamadım. Belki bize şu anlık sıra gelmedi de yani. Anlamıyorum yani ben. Ya burada ne yapacağız? Belki dur. Eminatör oyundan çıktı mı acaba? Hemen bir bakalım. Eminatör, Kentoriz, Eren. Eminatör oyunda mı? Bir dakika. Ramadamayı like atmayı unutmayın. Eminatör oyundan çıktı mı? Ne oldu? Ben... Aa, biri düştü. Ben mi düştüm? Ben düşmedim, ben düşmedim. Ben hayattayım. Vallahi ben hayattayım. Çok güzel. Abi, buradaki kişi düştü. Kim düştü bir bakalım.
Dur hemen yazalım. Emülatör oyun değil mi? Aa, dur. Emülatör şu an çıktı arkadaşlar sanırım. Ya da düşen o oldu. Emülatör, ha bu, evet. Tamam. Ne yapacağız burada? Tro. Ha, basket atmaya çalışıyor. En çok basket atan kazanıyor. En çok basket atan çalış kazanıyor. Ben attım mı? Bilmiyorum. Vallahi göreceğiz en son arkadaşlar. Şuradan şöyle tam atamıyorum ya. Ha, gidiyor, onu da atamamışımdır. Hadi basketbolcu Kerim. Şöyle bir dakika, şunun sesini birazcık hemen hızlıca kısalım. Bir tane al. İnşallah ben gitmem ya. Eğlenmek istemem. Oha, çok yüksek attım. Aşırı derece yüksek attım. Ve çok az saniyemiz kaldı. Hadi. Ya ben hiç atamadım. Ben elendim ya. Yüzde yüz ben elendim. Ben elenmek... Abi atıyorlar. Nasıl atıyorlar? Şu kız bile anlamış oyunu. Ya ben nasıl anlayayım? Ya bir tane atayım bari. Anlamış. Ama ben anlayamıyorum. Abi anlayamadım vallahi anlayamadım ya. Abi şu an çok üzüldüm. Ben yüzde yüz eleneceğim. Yani atamıyorum baksana. Gitti. Ben elendim. Yüzde yüz. Baksana. Sıfır ve sıfır. İki kişi. Bir dakika. Ben şu muyum? Bir dakika, ben bu değilim. Benim saçım böyle değildi. Ha, ben üçüm. Emülatör mü sıfır? Abi o gitmesin. Abi o gitmesin.
Tamam yazmış sanırım bana. No be. Abi şu an ben sanırım üç üç kere basket atmışım sanırım arkadaşlar. Çok meraklıyız burada. Ya emülatör gidecek ya da şu çocuk mu? Berk bence mi? Eren mi? Centurus mi ne gidecek? İkisinden biri gidecek. Ya da emülatör gidecek. Ya emülatör gitmesin. Ben diyor birisi. Hadi bakayım. Emülatör mü gitti yoksa? Yok ya, birisi ben yazdı, o gitti sanırım. Who will be Türkiye mi? It is time to fight on. Hmm. Ben diyor yani. Şu gitmiş olabilir. Ben neredeyim? Karşıdayım. Dur ben şu an mouse kımıldatmayacağım. Aha. Red on the red buttons. Butonlara basarak gideceğiz sanırım. Basmayarak burada cam var. Önce giden kazanıyor. Ha, kaybettim ben. Ben kaybettim ya ben. Şu telefonda parkur oyununda pek iyi değilim de şuradaki çocuk gitti. Uçtu yani. Ya hayır. Hadi. Başarabilirsin. Abi en son ben mi kaldım? Adamlar düşüyor, adamlar düşüyor. Adamlar düşüyor. Hadi. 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 Ya hayır ya abi, sona geldim. Nasıl düştüm ya? Ben hayra buna hayranlık. Şu abi bilgisayarla oynasaydım şu an rahat geçmiştim bunu ya. Ben telefonla pek iyi oynayamıyorum. Parkur oyunlarını adamlar yüzde yüz geçti. Ben kaldım. Ben gideceğim sanırım. Aa, gidelim de gidelim. Ya hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi abi hadi. Hadi abi. Hadi abi. Ya. Ya ne olur ya, ne olur ya. Uf uf uf. Uf. Hayır. Adam gitti mi? Adamlar gitti ya. Ben daha oraya gelemedim ya. Ben daha oraya gelemedim ya. Bekleyin. Hayır hayır. Evet. Hadi hadi. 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 Hadi kanalın için. Ya abi ben neden ona?
Aa, adamlar gitti. Ben elendim Kerim. Abi ya. Arkadaşlar buraya kadarmış. Sizi seviyordum. Beyler. Buraya kadar. Buraya kadar. Hayır. Olamaz. Ya ben gittim mi? Emülatör bendesi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.